Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar özel ders tadında ders anlatmaya devam ediyoruz. Dik üçgen burada kalmıştık gençler. Ee, neden böyle bir şey yapıyoruz? Şu an hepimiz evdeyiz. Ben de nasıl özel derse gittiğim zaman nasıl ders anlatıyorsam o şekilde size dersler anlatıyorum. Ee, yorumlarınız çok güzel. Bu şekilde beğendiniz. Daha sıcak olduğunu söylediniz. Sanki yanımda özel derste hani bir hoca ders anlatıyormuş gibi hissediyoruz dediniz. Ben de ondan dolayı gençler bu seriye bu şekilde devam ediyorum. Hem de e, daha faydalı olacağını düşündüğüm için gençler e, ben de bu şekilde yapmaya karar verdim. Şimdi hocam nerede kalmıştık gençler? Hemen yazalım biz. Dik üçgende kalmış arkadaşlarım. Dik üçgen. Şimdi gençler bakın, dik üçgende bizim için önemli bir konu. Ee, yani bilmemiz gereken belli başlı özellikler var. Bunları da biz bilmek zorundayız. Tamam mı gençler? Öncelikle bakın, dik üçgende bilmeniz gereken birinci özellik Pisagor teoremi. Pisagor teoremi gençler. Bizim için önemli olan Pisagor teoremi. Bunu lütfen unutmuyorsunuz. Şimdi hocam Pisagor teoremi ne demekti? Hemen gelin kısaca bunu size anlatayım. Zaten biliyorum, hepiniz biliyorsunuzdur bunu. Ama ben şöyle kısaca değinmek istedim gençler. Burası A üçgen olsun, burası B olsun, burası da C üçgen olsun, burası da <clears throat> doksan derece olduğunu farz ediyorum. Gençler ben bu kenarı A dersem, şu kenara C dersem, bu kenara B dersem, benim için kardeşim neydi mantığımız? doksanın karşısındaki kenarın karesi eşittir yan kenarların kareleri toplamı, yani B kare eşittir A kare artı C kare. Pardon, alışkanlık olduğu için yan kenarın kareleri toplamı bana B kareyi verecekti. Şimdi gençler bakın, e, bu benim sabit belli bir Pisagor teoremi, tamam mı gençler? Ama tabi bu bunda yetmiyor sadece. Şimdi bunlarla alakalı bilmeniz gereken özel üçgenler var. Hani özel e, dik üçgenler var. Bunları bilmenizde fayda vardır. Ben de şimdi bunları size kısaca şöyle bir hemen hatırlatayım. üç dört tane vereceğim, zaten fazla vermeyeceğim gençler. E, şunları hemen şöyle yazayım. Hemen gençler isimlerini şöyle verelim. A diyelim, B diyelim, C diyelim, A diyelim, B diyelim, C diyelim. A diyelim, B diyelim, C. Aynı şekilde A diyelim, B diyelim, C diyelim. Bunların hepsi gençler şöyle bu tarafa doğru dik üçgen olduğunu farz ediyorum. Benim en önemli bilmem gereken gençlik, gençler bakın burasına üç K dersem burası dört K, üç, dört, beş K üçgeni. Hocam neden K dedik? Şundan dolayı gençler. Burası hani üç, dört, beş özel üçgeni var ya. Sen bunu K'yı iki kabul edersen bak burası altı olur. Burası sekiz olur. Burası da on olur. Ne oldu bak altı, sekiz, on özel üçgeninde bulmuş olduk. Aynı mantıkla bak sen K'ya üç dersen burası dokuz olur. Burası on iki olur. Al sana burası da on beş üçgeni gelmiş olacaktır. Tamam mı gençler? Ondan dolayı K dedik. Devam ediyorum arkadaşlarım. Başka ne üçgenim vardı benim? Duy- duyar gibi oldum. beş K, on iki K, bir de neydi gençler? on üç K özel üçgenim vardı. Devam ediyoruz. Bir de ne üçgenimiz vardı? sekiz K, on beş K ve on yedi K özel üçgenim de vardı. Bir de gençler şunu da bilmenizde fayda var. yedi K, yirmi dört K, yirmi beş K. Bu üçgende bilirseniz de çok ama çok faydasını görürsünüz. Tamam gençler, Pisagor teoremini öğrendik. Özel üçgenlerimizi öğrendik. Hemen ne yapıyorsunuz gençler? Benimle beraber not almayı unutmuyorsunuz. O zaman geçiyorum bu sayfayı. Pardon pardon gençler, kamerayı oynattık. Kusura bakmayın. Evet şimdi gençler bakın. Dik üçgende aslında anlatma sebebimiz şurası. Öklit teoremleri var. Bu Öklit teoremi gençler bizim için çok ama çok ama çok önemli gençler. Bunları adınız gibi bileceksiniz. Tamam gençler. Öklit'i adınız gibi bileceksiniz. Bu amca bizim için sorularda çok ama çok kullanacağımız bir amca. Hemen şöyle bir yakışıklı bir üçgen çizelim. Şöyle bir şekil çizelim. Ben biliyorum çok yakışıklı bir üçgenler çizerim gençler. Yazım müthiş güzeldir. Sizin için bakın burada özeniyorum. Yavaş yavaş yazıyorum. Hemen şöyle belirtelim. Bak burası doksan ya gençler. Aha burası da doksan derece olacak. Tamam mı gençler? Öklit amcaya bahsedebilmemiz için burayla burası doksan derece olacaktır. Tamam mı? Ona dikkat ediyorsunuz. Hemen hocam harf verelim. Klasiktir gençler. Burasına P diyelim. Burasına K diyelim. Burasına B diyelim. Burasına da C diyelim. Burasına da H diyelim gençler. Şimdi ha bir de şunu da belirtelim gençler. Şu tamamına da şöyle A diyelim. Yani tamamı da A olduğunu farz ediyorum. Şimdi bak bilmen gereken, ben sana burada bir dört beş tane formül vereceğim. Kural vereceğim. Sen bu kuralları adın gibi bileceksin. Tamam mı ki kardeşim bak. Buradaki en önemli bilmen gereken birinci kuralım bak. Bunun karesi eşittir bakın. H kare eşittir P çarpı K. Yani senin H'ın karesi eşittir B H yani P çarpı H C yani K kenarı olacaktır. Hocam devam edelim. Başka ne özelliklerimiz vardı Öklit'le alakalı? B kare eşittir arkadaşlarım bakın. B kare eşittir bak. Buranın karesi eşittir. Burası çarpı tamam. Yani K çarpı tamamına ben artık A demeye hakkım yok mu? Sen bunu şu şekilde de yazabilirsin. K çarpı K artı P şeklinde de yazabilirsin. Tamam gençler. Tamamına ben A dediğim için şuraya ne yaptım? A kabul etmiş oldum. Aynı mantıkla hocam. Devam ediyorum. Senin o zaman C karen eşittir. Bak burası da eşittir. Bunun karesi. Burası çarpı tamamı. Yani P çarpı tamamını A diyebilir miyim? Ya da hocam şöyle yazabilir misiniz? P çarpı A şeklinde de pardon. P artı K şeklinde de şöyle yazabiliriz. Hocam bitti mi? Bitmedi gençler. Bakın bu da çok ama çok can alıcı özelliktir. B çarpı C eşittir. Bak B çarpı C eşittir A çarpı H. Gençler bak bu çarpı bu eşittir H çarpı taban. Yani aslında bu alan mantığı gençler. İkisinin e, B çarpı C bölü iki eşittir taban çarpı C bölü ikiden ya ikiler sadeleşiyor. Ondan dolayı da B çarpı C eşittir A çarpı H olmuş oluyor aslında. Sen de gerçi aslında bu formülleri kendin de biliyorsun. Şimdi devam ediyorum dostlar.
Başka ne kaldı hocam? Bak bunu her yerde görmez. Her yer bunu yazmaz. bir bölü h kare eşittir gençler. bir bölü b kare artı bir bölü c kare. Bu formülde gençler ileride sorularda kullanabiliriz. Bununla ilgili de soru sizlere yazarım. Tamam mı gençler? Bu sayfayı anladık değil mi? Bakın bu sayfa bizim için inanın çok ama çok önemli gençler. Öklit teoremini benimle beraber bunları yazdıysanız bir kere tekrar edersiniz. Bir kere daha kağıda yazarsanız inanın bakın bunları unutmazsınız. Hemen bu sayfaya da geçiyorum. Hocam şimdi ne yapalım gençler? Size birkaç tane daha özel üçgenle alakalı bilgi vereyim. Yani ne vereceğim hocam? otuz altmış doksan üçgeni, kırk beş doksan kırk beş üçgeni, on beş yetmiş beş doksan üçgeni gençler. Bunları da kısaca şöyle bir anlatayım. Biliyorum hepiniz bunları biliyorsunuzdur ama ben yine de gençler üzerinden şöyle geçeyim. Bir şey kaybımız olur mu? Bir kaybımız olmaz. Ben buraya doksan kabul ettim. Burasını altmış dedim. Burasında otuz derece dedim. Gençler bakın bu benim için özel bir üçgendir, tamam mı? otuz, altmış, doksan üçgendir bunun diğer adı. Burada kenarlar arasında bir ilişki var. Bu ilişki her zaman sabittir. Hiçbir zaman değişmez. Hocam ne demek istiyorsun yani? Sen otuzun karşısında gördüğün kenarı A dersen gençler doksanın gördüğü bunun her zaman iki katı gelecektir. altmışın gördüğü kenar da bunun her zaman kök üç katı gelecektir. Yani sen A kenarına dört kabul edersen hocam burası sekiz olacaktır. Burası da sekiz kök üç olacaktır. Tamam mı gençler? Bu kuralı hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Hocam bitti mi? Bitmedi. Bak bir, bir tane daha üçgen yazalım şöyle. Bunları soruda kısa olarak kullanacaksınız. Tamam mı gençler? Burasını A diyelim yine. Burasını B diyelim. Burasını C diyelim. Hocam burası doksan. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Bakın burası kırk beş olsun diyoruz. O zaman burası ne olur gençler? kırk beş olur. A bu zaten ikizkenar geldi. Yani bu kenar o zaman bu kenar nedir? Birbirine eşit olmuş olacaktır. Yani sen bu kenarı A dersen bu kenarın daha olacak. Hocam doksanın karşısında bunun her zaman kök iki katı gelecektir. Nasıl yani? Sen A'yı dört kabul edersen bu kenarında senin dört olacaktır. doksanın karşısında dört kök iki cevabına ulaşacaksınız. Yani tamam mı gençler? Bir kenar her zaman hipotenüsün gördüğü kenarın kök iki katı olacaktır. Hocam bitti mi? Bitmedi. Şimdi sorularda genelde bunu çok fazla görürsünüz. Her zaman da unutursunuz. Hiçbir zaman da bunu öğrenmek istemezsiniz. Ben yine de bunu yazıyorum. Tahminen hatırlamışsınızdır. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni gençler. Şunu da bir dik indirelim. Burası yetmiş beş olsun. Burası da on beş derece olsun. Hocam ne demek istiyorsun yani? Gençler bak benim şu yüksekliğime ben h dersem, tamam mı gençler? Şu taban var ya, bu taban. Aha burası dört h olacaktır. Anlaşıldı mı gençler bu? Şuraya gelin bir kenara şöyle h diyelim. Hocam ne demek istiyorsun yani? Senin B H'ın Her zaman gençler A C'nin dörtte biri olmuş olacaktır. Anladık mı bu sayfayı da? Önemli özelliklerdir gençler. Kolaydır ama bazen soruda kullandırır size. Tamam mı? Unutmayın o yüzden gençler bunları da. Hocam geçtik burayı da. Evet şimdi gençler ne yapalım? Bir tane soru çözelim. Peki bu sorular nasıl geliyor hocam? Hemen şöyle tatlı, şirin, yakışıklı bir soru çözelim gençler. Hemen şunu şöyle belirtelim. Şeklimiz şöyle güzel, yakışıklı olsun. Şuraya ne diyelim? A diyelim. Şuraya ne diyelim gençler? B diyelim. Burası C, burası da D olsun. Hocam bunlar gelin değerler verelim. Dur şurada doksanlık verelim birkaç tane. Bura doksan olsun, burası doksan olsun. Bit yeter mi? Yetmez hocam. Burası üç olsun, burası beş olsun. Burası da kök on beş olsun. Yeter mi hocam? Yetmez. E ne istiyorsun sen benden? X'i istiyorsun. Gençler buna göre bak sana soruyu böyle verecektir. Sana kenarları vermeyebilir soruda. Yani sana A B altta üç der. B C sana beş der. A B diktir B C der. Bak sana bu diklikleri vermeyebilir soruda. Bak onu da söyleyeyim sana. Şu A B var ya, şu A B. A B diktir şöyle gençler. B C der. Tamam mı gençler şöyle. Sana bunları böyle soruda verebilir. Ya da hocam A C diktir şöyle gençler. Bu diklik işaretidir. C D diyebilir, tamam mı? Sana ondan sonra A B eşittir soruda üç der. B C eşittir sana soruda beş der. C D eşittir sana soruda kök on beştir. A D hocam şöyle soru işareti verebilir. Yani ben şimdi özel derslerden anlattığım için gençler soruyu böyle test mantığı şeklinde yazmama gerek yok. Ama sorunun bu şekilde gelebileceğini unutmuyorsunuz, tamam mı gençler? Ben üzerine yazdım ama hani bu şekilde testlerde gelecektir. Tamam mı? Hani hiçbir farkı yoktur bunun. Şimdi hocam gel. Çok konuştu, soruyu çözelim. Şimdi gençler bak, bu soruda mantık nedir? Şimdi bak. Bir kenarım benim biliyor muyum? Bilmiyorum. Ben bu kenarı biliyor muyum? Bilmiyorum. Bir tane kenar biliyorum. Ya hocam iki tane bilinmeyen var. Bir tane bilinmeden gidilir mi? Gidilmez. O zaman ne yapacağız? Her zaman en az geometri soru çözerken iki tane elimizde bilgi olması lazım. Hocam iki tane bilgi nerede elimizde var? Aha işte bak burada var. Ne var hocam burada? Al sana şurada hipotenüs uygula, Pisagor uygula gençler. üçün karesi artı beşin karesi eşittir. Şuradaki kenar yani A C'nin karesi demek değil mi? Hocam yazalım o zaman. dokuz artı yirmi beş eşittir A C'nin karesi ise A C'nin karesi gençler bak hiç üşenmeden otuz dört şöyle yazın. Açmama gerek var mı? Gerek yok. Çünkü neden bak. Şimdi şu üçgene bak gençler. A C'nin karesi artı C D'nin karesi eşittir x kare değil mi? E hocam ben artık A C'nin karesini biliyorum. Ben buraya otuz dört yazmaya hakkım var. Artı e, C D'nin karesi de yani kök on beşin karesi eşittir x kare değil mi? E burası otuz dört artı on beş eşittir x kare ise gençler buradan kırk dokuz eşittir x kare al sana hocam x eşittir buradan yedi sonucuna ulaşmış olacaksınız. Anlaşıldı mı bu soru tarzı gençler? İşte bakın soruların size böyle bu şekilde kolay gelecektir. Tamam mı gençler? Hocam devam edelim. Devam edelim. Aynen.
Sizi kesmez böyle sorular. Devam edelim gençler. Güzel sorular şöyle yazalım gençler. Şöyle bir toparlayayım ben. Şöyle size güzel yakışıklı sorular yazmaya devam ediyorum. Şimdi gençler bir tane daha örnek yazalım. Bu örnekle bak gençler nasıl olsun? Ondan farklı bir soru olsun. Aynı zamanda bir, burada da ben size gelin bir özellik vereyim gençler. Nasıl bir özellik verelim hocam? Bak şimdi gençler. Şöyle bir enteresan bir soru yazalım. Şöyle şekli çizebilirsem hocam. Şurası şöyle olsun gençler. Şurası şöyle olsun. Şurası şöyle olsun. Burası böyle olsun. Ee, tamam mı hocam? Şurada şu, şu şekilde şöyle olsun. Yani şöyle, şöyle, şöyle. Ee, şunu şöyle tarayayım gençler. Ha, şöyle. Şurasının olmadığını farz edin. Kusura bakmayın, şekillerim biraz benim çok güzel olduğu için bana anlayış göstereceğinizi biliyorum sizin. Şöyle harfler verelim. Şöyle B, C, D. Şöyle E diyelim. Hatta şunu şöyle gençler şöyle yapalım. Hatta bunu uzatalım. Şurası da F olsun. Görünüyor mu? Görünüyor. Aynen uzatalım gençler. Şeklimiz öyle bozuk olmasın. Şu an şeklimiz bir şeye benzedi. Şimdi gençler bakın beni iyi izleyin. Ben burada ne yapacağım bakın. Şuralara bir veriyorum. Tamam mı gençler? Şurada doksanlı verelim ilk önce. Hem burada bir özellik vereceğiz size. Şöyle yakışıklı bir özellik vereceğiz. Burası bir olsun. Tamam mı gençler? Burası da bir, burası da bir, burası da bir, burası da bir olsun. Burası x olsun, burası da bir olsun. Hocam senden x nedir diyecektir bu adam, tamam mı? Senin x'e ulaşman için hocam ne yapman lazım? Bak sırasıyla şurada bir Pisagor uygulaman lazım. birin karesi artı birin karesi, burası ne gelecektir arkadaşlar? Kök iki gelecektir. birin karesi artı kök ikinin karesinden burası ne gelecektir? üç, yani kök üç gelecektir. birin karesi kök üçün karesinden burası ne gelecek? dört, burası iki gelecektir. birin kare, yani o zaman hatta şöyle yazalım bunu gençler, bak özellik vereceğim ya. Burası da kök dört eşit değil mi? birin karesi kök dört karesi, o zaman burası ne gelecektir? Kök beş. birin karesi kök beş karesi, bak buraya ne gelecektir o dostlar? Kök altı gelecektir. Bir şey sizin dikkatinizi çekti mi? Bak dik kenarları bir olan, yani bir birim olan bir dik üçgenlerin arkadaşlar hipotenüsleri ne geldi bak, dik kenarı bir birim geldiği zaman bak ne oldu gençler, bakın kök iki geldi. Bir tane daha bir vardı bak, bir arttırdı kök üç geldi. Bak bir vardı bir arttırdı kök dört geldi. bir vardı bir arttırdı kök beş geldi. bir vardı bir arttırdı kök altı geldi. Yani sen buraya kısa yoldan arkadaşlarım bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş, kök altı diyebilirim. Tamam mı gençler? Hani bu da bu şekilde güzel bir soru olarak karşınızda bulunsun. Ee, yani özellik olarak yazabilirsiniz. Hadi geçtim bakalım bunu da. Evet şimdi gelelim size güzel yakışıklı bir tane daha soru yazalım. Hemen şöyle tatlı güzel şeklimizi çizelim. Evet burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Şuradan şöyle bir zıkkım uzatalım. Burası da D olsun. Hocam ne kaldı geriye? Hemen bir doksanlık verelim. Çünkü niye zaten gençler biz dik üçgen konusu anlatıyorum. Kesinlikle bir yerler dik gelecektir. Tamam mı arkadaşlarım? Burasını da X diyelim. Ee, ne kaldı gençler? Şuraya da iki kök on üç verelim. Tamam arkadaşlar. Buna göre diyecek x nedir diyecek senden. Şimdi hocam bakın burada şöyle bir eksik oldu. Şöyle şöyle bir on yazalım gençler. Çünkü bulamayacağız yoksa. Ha, şimdi gençler sorumuz bu şekilde. Sana soruyu bu şekilde verecek. X nedir diyecek. Hocam ben x'e ulaşabilmem için şuraya ben a dersem burası da a değil midir? Buraya gördük değil mi? Bak burada iki tane Pisagor yapacaksınız her zaman. Şu büyük üçgene bak. Bak büyük üçgene yazıyorum. X'in karesi artı iki tane a'nın karesi eşittir. Onun karesi değil mi yani yüz değil mi burası? Şimdi de şuraya bak gençler. Şu taradığıma bak. Oraya yazıyorum bak dostlar. Yine aynı mantıkla bak. X'in karesi artı a'nın karesi eşittir. iki kök on üçün karesi nedir gençler? Şöyle yazalım hatta. iki kök on üçün karesi. O da dostlar ikinin karesi dört kök üçün karesi on üçten burası ne gelecek? elli iki gelecektir. Hocam neden bunu yazdık? Şimdi ben şuraya bir de eksiyle yazarsam gençler. Burası eksi x kare. Eksi dört tane a kare eşittir eksi yüz gelmedi mi? Hocam burası da x kare artı a kare eşittir elli iki gelmedi mi? Ben bunları taraf tarafa toplarsam x kare ne oldu? Zorladı. Eksi üç tane a kare eşittir eksi kırk sekiz mi geldi? Bunlar eksi birbirini yedi. üçe böl üçe böl gençler. A kare burada ne geldi? on altı. A burada ne geldi? dört gelmiş oldu. Ama bak sende ne istiyor? X'i istiyor. Senin A dört mü gençler? Hemen şurada herhangi birinde A gördüğün yere dört yazarsan soru bitmiş olacak. Hemen gelin yazalım. X'in karesi artı on altı eşittir elli iki ise x kare eşittir on altıyı karşı attım otuz altı. X burada ne geldi hocam? altı gelmiş oldu. Bu soruyu da bu şekilde çözebilirsiniz. Geçtim o zaman bu güzel soruyu da. Evet, yine temiz güzel bir sayfa. Ne yapalım? Yine soru çözelim gençler. Hocam soru nasıl olsun? Biraz değişik soru çözelim. Şimdi bakın gençler, size güzel bir soru çözelim. Şimdi bak, hem de burada size bir bilgi vereyim ben. Ee, soru çözme metodu öğretmiş olayım. Sana bak şöyle bir soru verecektir gençler. Bak her zaman böyle bir soru verecektir sana. Şekli görünüyor değil mi? Aynen görünüyor. Ee, şurasına A diyelim, burasına B diyelim, burasına C diyelim. Bura dokuz olsun, burası on olsun, burası da on yedi olsun. Ee, gençler bakın sana burada diyecek ki mesela A noktasının B C'ye olan uzaklığı nedir diyecek. Bak soru şöyle yazdım bak. A noktasının B C'ye, tamam mı gençler, olan uzaklığı, yani şöyle yazılır da şöyle doğru olsun, olan uzaklığı nedir diyecek. Hocam sana soruda uzaklık nedir diyorsa dayanamadım dik vurdum diyorsun. Su tabana dik vurdum diyorsun. Tamam, şu şöyle düzgün olsun ha. Dayanamadım dik vurdum hocam. Burasını anladık mı gençler? Uzaklık dediği zaman ne yapıyormuşum? Hemen o kenara bir diki yapıştırıyormuşum. Şimdi diki yapıştırdım mı? Yapıştırdım. Gençler bak burada yapman gereken, ben şu kenara x dersem bu kenarım benim ne olacak?
Y olmuş olacak. Benden ne istiyor gençler? Y'yi istiyor. Bak şimdi dostlar, bu soruda uzun yoldan yapabilirsiniz. Nasıl yani hocam? Bak uzun yolu anlatıyorum gençler. Bak uzun yol. Bu birinci yol olsun. Yani uzun yol anlatıyorum size. Şu üçgende hipotenüs uygula. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir yüz değil mi? Bir de şu büyük üçgende hipotenüs uygula. Y'nin karesi artı x artı dokuzun karesi eşittir on yedinin karesi. Şimdi gençler bakın. Bu uzun yol, buradan soruyu çözebilirsiniz. Ama bakın geometride bir de şöyle bir kural var. Bu Çetin Hoca kuralıdır. Göz var, nizam var. Tamam mı? Ben bu soruda size bu soruları, bu göz var, nizam var tekniğini öğreteceğim. Şimdi hocam göz var, nizam var ne demek? Gençler değer vereceksin. Nasıl yani hocam? Bak şimdi. Şurası on yedi mi? Ben ne üçgeni biliyorum hocam? Bak hemen hatırlatalım. Ben o özellikle size boştan verdim videonun başında. Ben burada sekiz, on beş, on yedi üçgeni biliyorum. Hocam ben şurayı bak burasını on beş yaparsam, çünkü niye bak burada dokuz var ya, bu kenar sekiz olamayacak. Burası sekiz olamayacak, göre ne olacak? on beş olacak. Ben buraya o zaman x'e altı dersem farz ediyorum. Burası on beş oldu, burası sekiz olmadı mı? E gençler altı, sekiz, on denklemi sağlamadı mı? Alsan o zaman y kaçmış arkadaşlarım? sekiz olmuş olacaktır. Anladık mı Çetin Hoca metodunu? Göz var nizam var metodunu anladık mı? Bak sorularda size böyle güzel hap bilgiler ne yapacak Çetin hocanız her zaman verecektir. Şimdi gençler bakın videoyu burada bitirelim. Ee, inşallah memnun kalıyorsunuzdur. Bu şekilde geometriyi sizle çok güzel işleyeceğiz. Hızlı bir şekilde işleyeceğiz. Müfredatımız değişti biliyorsunuz. Geometri bizim için artık önemli bir ders oldu. Ee, seldirici sorular gelebilir. Soru sayılarını inanın ben de bilmiyorum. Soru katsayı değişecek mi değişmeyecek mi diye sorular soruyorsunuz. Bunu ben de bilmiyorum gençler. Ee, yani bekleyeceğiz, göreceğiz. Uyarı gelirse de hepsini size tek tek anlatırız. Haydi bakalım gençler, görüşmek üzere.